Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skywars'ın size arkadaşlar kodlarını söyleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz Skywars oyununun. Hadi başlayalım arkadaşlar. İlk kodumuz arkadaşlar Sword. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz Sword. Doğru. Arkadaşlar şimdi şu. Arkadaşlar Jack Ice Night arkadaşlar. Şimdi ay Polar Bear arkadaşlar. Bu var arkadaşlar. Penguin var arkadaşlar. Ee, şimdi neydi? Heh. Sparkles var arkadaşlar. Ghost var arkadaşlar. Ee, Ice neydi? Ice unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar Corplox var arkadaşlar. Ne yaptım lan ben? Corplox var arkadaşlar. Corp Corplox arkadaşlar. Şu var arkadaşlar. I C Q N I C Q N arkadaşlar, bu var. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Santa Bot var arkadaşlar. Ay, şöyle arkadaşlar Santa Bot. Snowman Sn Snowman var arkadaşlar. Snowman var arkadaşlar. Başka bir şey yok arkadaşlar. Snowman var mı? Arkadaşlar video bu kadardı. Şimdi de arkadaşlar bir şey atalım, oyun atalım. Şöyle aldık. Tamam. Tamam. Hemen içelim şunu. Hadi bakalım. Korkuttum biraz. Arkadaşlar şimdi şöyle şu adama gidelim biz yavaştan. Kim o kattı, adam mı?
Ulan. Arkadaşlar ikisinden de daha güçlüyüm ama. Yani zırhım ikisinden de daha iyi ama. Team almam abi ben. Yazmamışlar zaten de. Vuramadım ya. Hadi bakalım. <clears throat> Arkadaşlar vallahi adamlar hiçbir şey yapmıyor ki, gelmiyorlar hiç bana. O yüzden ben bu kıza gideceğim. Ve bitecek bunun işi. Lan o kalmış bir yanlışlıkla. Hadi. Şimdi kaç kişiyiz? Dört kişiyiz. Şu adam kaldı. Bir de ortadakiler kaldı. Bir de ben var. Arkadaşlar ben daha önceden oynuyordum bu oyunu zaten. yüz on iki film var gördüğünüz gibi. yüz yirmi yapmak istiyorum yani. Ben buraya kendimi şöyle yapacağım. Şöyle bile yapacağım yani. Ş- şöyle, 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 şöyle. Şimdi yapacağım çok kolay. Şuraya şöyle kıracağım ve kendim kalacağım burada. Ve elime kazma alayım.
Kırayım şuraları. Tamam. Korktum lan. Neyse boşver, atla. Şuradan vur. Vuramadık. Kazandık herhalde arkadaşlar. Hadi. Bitirelim. Evet arkadaşlar, kazandık. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.